Herkese merhaba. Bugün iki diyetisyen güçlerimizi birleştirdik ve size harika bir tarif hazırladık. Tarifimizin adı Fit Mus. Hem muzlusunu hem de karadutlusunu hazırlayacağız.
Üstelik yapımı çok kolay, lezzetli ve sadece elli kalori. Hadi başlayalım.
Tarifimiz hazır. Havalar soğumadan bir an önce yapıp denemenizi öneriyoruz. O zaman size afiyet olsun.
Afiyet olsun.